Ama taneler de güzelmiş ya abi. Fena değil yani, değil mi?
Bunların analizini şöyle tutma, şöyle tutup uzatma imkanımız. Tabii bu çeşitlerimiz eski çeşit olduğu için bu çeşitler e,
Bakmaya devam edin abi.
Bizim amacımız bu tohumu tekrar Anadolu'da yaygınlaştırmak. Çünkü bu e, hibrit tohumlar çıktıktan sonra ne yazık ki çiftçilerimiz bu ata tohumlarımızdan vazgeçmişler. E, biz de istiyoruz ki bu tohumlar tekrar yaygınlaşsın. Biz çok emek sarf ederek bu tohumlara ulaştık ve gördüğünüz gibi şu anda tarlamızda bunları yetiştirdik ve hasadımızı hep beraber aldık. Tohumlar ilkel tohum olarak geçiyor. Belki atası iki bin yıl öncesine dayanıyor olabilir. Biz bu tohum, bulduğumuz tohum yüz yıllık bir tohum. Yani yüz yıl öncesinden geliyor. Dolayısıyla herhangi bir şüphesi yok. Tamamen doğal hali, genetiğiyle hiçbir şekilde oynanmamış. Zaten bu hibrit tohumların e, insan neslini etkilediği konusunda bazı bilimsel çalışmalar yapılmış. Yani kısırlaştırdığı söyleniyor. Tarlalarımız boş duruyor ve köylülerimiz ne yazık ki tarlalarına sahip çıkmıyorlar. Biz de bir farkındalık yaratıp bu tohumlarımızı inşallah köylülerimize bilabedel ulaştıracağız ve onlar da ekip yetiştirecekler.
Peki şu an to- kaç normal
İki tarla, iki tarlamız var şu anda. Birisi Zara'nın kuzeyinde, biri diğeri de güneyinde. Şu anda yirmişer dönüm, toplam kırk dönüm. Dönüm başına e, verim biraz düşük oluyor, yüz elli kilo kadar. Ama e, yavaş yavaş da olsa çoğaltıyoruz. Hedefimiz bu tohumu yaygınlaştırmak. Bu bir başlangıç olsun. En azından kendi tarlalarımızı biçelim.
yerli tohum?
Evet, yerli tohumumuza da sahip çıkalım.
Ben burada işte bu tohumu efendim Ali abi bana bir yerden getirmiş. Eskiden kalan bir tohumdur yani bizim gene at, ata tohumu. Onun için benim de boş yerlerim var. Yani ben bu işi de seven bir insanım. Arkadaş o bana yardımcı oldu. Ben de şu anda bunu değerlendirmek için çalıştım, yaptım, meydana geldim. Ektim şu anda. Kendisine eşim, ekinde hasatta da memnunum şu anda.
Şey yapalım.